Burası Büyük Menderes Ovası. Dağlarından yağ, ovalarından bal akan Efeler diyarı. Aydın'dayım canlarım.
Aygıt'ın efesi, efesi, yörügelin efesi, tak tak tak.
Ee, buralara gelip de çöp şiş yemeden gidilir mi? Gel gel çöp şişe gel. Ne demişler? Kız kundakta, çeyiz sandıkta. Burası incir pazarı. Üretici kendi ürettiğini getiriyor ve birinci elden satışa sunuyor.
Şimdi bak şu topraklar var ya. Adam dik adam olur. Yaparsan. Ha.
Etrafım alabildiğini enginar tarlası. Şu anda ne yapılıyor?
Şu anda konserve üretimimiz var. Konserve yapılıyor. Enginar konservesi.
Ay ben çok heyecanlıyım. Ömrümde ilk defa konserve yapacağım.
Bahar Kapıda yeni bölümüyle Pazar günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.